Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Metin ikiyi bilgisayarınıza nasıl indirebileceğinizi, kurabileceğinizi ve nasıl oynamaya başlayabileceğinizi anlatacağım. Metin iki bir M M O R P G oyunu, yani Türkçe açılımıyla devasa çok oyunculu bir rol yapma oyunu. Yıllarca Türkiye'de oynanmış, ee, daha doğru söylersek oynanmış değil, çoğu insanın hayatını sömürmüş, inanılmaz vaktini, e, tüketmiş bir oyun. Çoğu kişinin vaktini, günlerini bu oyuna harcadığı bir oyun. Ciddi emek isteyen, e, bir oyun. Oyunun dünyasında haritalarda aynı sizin gibi diğer online oyuncularla, e, geliştiğiniz, seviye atladığınız, onlarla savaştığınız, ticaret yaptığınız, e, en kısa ve en üstün körü tabirle böyle bir oyun. Metin iki iki bin beş yılında çıkmış bir oyun. O yıllardan beri çoğu ülkede de uzun süredir oynanan bir oyun. Özellikle de dediğim gibi Türkiye'de çok uzun zamandır da oynanan, sevilen, emektarı olunması gereken bir oyun. Daha fazla oyun hakkında merak ediyorsanız zaten oyun hakkında, e, çekilmiş incelemeleri ya da oyun hakkında, e, çekilmiş videoları izleyebilirsiniz. Bizim bu videomuzun konusu Metin ikiyi nasıl bilgisayarınıza indirebileceğiniz, kurabileceğiniz ve nasıl oynamaya başlayabileceğiniz. Hemen ilk iş Metin ikiyi indirmeyle başlayalım. Metin ikiyi indirmek için Metin ikinin, e, Gameforge sitesine gidiyoruz. Gameforge şu anda Metin ikinin yayıncısı olduğu için Gameforge'un internet sitesinden indiriyoruz. Hatta direkt Metin ikiyi indirmiyoruz zaten. İlk öncelikle Gameforge'un client'ini indirmemiz gerekiyor. Çünkü Gameforge'un client'i üzerinden çalışıyor. Sadece Metin iki indirme diye bir şey yok. Bu internet sitesine, bu sayfaya direkt hızlıca gitmek isterseniz videonun açıklama kısmında zaten direkt linki vereceğim. Ee, oradan direkt bu internet sitesine gelebilirsiniz. Ee, buradaki indir butonuna basıyoruz ve, e, istemciyi kurdun mu diyor, yoksa istemciyi indir diye sağ, e, tarafta da bir tuş var. Eğer bilgisayarınızda Gameforge Client kuruluysa evet istemciyi kurdum deyip yüksek ihtimalle programı açacaktır ama bizde o da yok. E, o yüzden sizde de yoktur yüksek ihtimalle. O yüzden sağdaki indir butonuna basacağız ya da sağ üstte istemci indir, e, butonuna da basabilirsiniz. Biz buradan indir diyelim ve hemen, e, insin. Gameforge Installer indi. Buradan hemen tıklayıp açıyoruz. Gameforge istemcisi, e, indiriliyor, güncelleniyor. Şu an benden yönetici izni istiyor. Evet dedim, yönetici iznini verdim. Size de hemen ekran gelecektir ve geldi. Güncelleniyor diyor. Bekleyelim. Buralar zaten hızlı hızlı ilerleyen aşamalar. Çok uzun süre bekletmiyor. Ee, şunu aşağıya alabiliriz o, o sırada biz. Evet, Gameforge Client direkt açıldı. Bu client'in içinde birçok farklı oyun var. Bir yedi sekiz tane sanırım, yanlış bilmiyorsam. Ama bizim tabii ki, hatta çoğu kişinin de öyle ilgilendiği oyun onların içinden Metin iki. Şimdi burada ilk işimiz hesabımıza giriş yapmak. Bir hesabınız varsa buradan giriş yapabilirsiniz. Ya da Google veya Facebook ile devam edebilirsiniz. Google hesabınız veya Facebook hesabınız varsa, ki yüksek ihtimalle vardır. Direkt buradan tıklayarak kolayca devam edebilirsiniz. Şimdi orada ilk baş yazan hesap adı sizin adın aklınızı karıştırabilir. Orası aslında e-posta soruyor. Eğer ki daha önce Gameforge Client'e bir e-postayla kayıt olduysanız buraya e-postanızı yazıp devam etmeniz lazım. Hesap adıyla e-posta aynı şey demek. Buradan o hesap adını ya da e-posta yazıp devam edebilirsiniz. Eğer ki daha önce hiçbir hesabınız yoksa, e, Google ve Facebook'ta da giriş yapmak istemiyorsanız aşağıdan hesap Oluştur diyor. Buradan kaydoluyor. Tıklıyoruz. E-postanızı yazmanız gerekiyor. Şifrenizi yazmanız gerekiyor. Hesap oluştur diyorsunuz. İşte e-postanıza bir doğrulama kodu geliyor. Onu onaylıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Şimdi ben hemen giriş yapayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, ben kendi hesabıma giriş yaptım. Direkt şu reklamlar falan çıkıyor. Şunları kapatabiliriz. Ee, şimdi burada dediğim gibi birçok farklı oyun var. Ama dediğim gibi çoğu kişinin de ilgilendiği buradan Metin iki. Ee, sol taraftan Metin ikiye tıklıyoruz. Bu kütüphane ekranında ana sayfada sizin kaldıysa buradan kütüphane deyip buradan Metin iki diyebilirsiniz. Burada Gameforge Client'te açtığınız hesap otomatik olarak Metin ikide ilk başta tanımlı oluyor mu bilmiyorum. Eğer ki tanımlı olmuyorsa buradaki profil simgesine tıklayıp ya da artık ekrana size çıkmıştır yeni bir hesap oluştur gibi Metin ikiye falan gibisinden. Yoksa yüksek ihtimalle Gameforge Client hesabınız burada da tanımlıdır. Eğer ki yoksa burada profil ekranında bir şeyler falan yazıyorsun şu profil simgesinin olduğu yerde. Buraya tıklıyoruz ve sağ alttan yeni oyun hesabı oluştur diyerek de yeni oyun hesabı oluşturabilirsiniz. Yeni oyun hesabı oluştur diyorsunuz. Hesap adı yazıyorsunuz ve hesap oluştur dediğiniz gibi hesap oluşturuyor ve zaten buraya ekliyor. Şimdi oyunu yüklememiz lazım. Bölgemiz Türkçe. Buna dokunmuyoruz. Yükle diyor. Yükleye tıkladım. Oyunun nereye kurulu olacağını e, seçmemiz gerekiyor. E, ben de direkt burası otomatik çıktı ama size ilk kurulumda yüksek ihtimalle burası boş çıkacaktır. Hemen buradan ara diyoruz. Ara dedikten sonra oyunu kuracağımız dizini seçeceğiz. C'de program dosyaları ya da program files'ın içine iki klasörden birine kurabiliriz. Ben program dosyalarının içine kuracağım. Bu Metin iki diye bir klasör burada olmayacak yüksek ihtimalle. Bunu ben kendim oluşturmuştum. Gameforge Client'in içine değil, bakın bu ayrı. Bu ayrı bir program. Bu Metin ikiyi çalıştırıyor sadece. Siz oyunu başka bir yere kuracaksınız. Buraya bir sağ tıklayalım. Yeni klasör diyelim. Benden yönetici izni istedi. Evet dedim. Yeni klasöre isim ver diyor. Şöyle Metin iki yazdım. Klasörü seçmemiz gerekiyor. Bu şekilde klasör seçili. Klasör seç dedim. C Program Files çarpı seksen altı Metin iki. Masa üstüne kısa yol oluşturup oluşturmamak da size kalmış. Buradan seçip seçmeyebilirsiniz isterseniz. Oluştursun. Yükle dedim. Ve oyunu yüklemeye başlayacaktır. Hemen indirme işlemi başladı. Ee, bu internet hızınıza göre tabii ki indirme işlemi uzayabilir, e, kısalabilir. Şu anda gayet hızlı gidiyor. Bekleyebiliriz bu arada. E, Metin iki daha önceleri başka yayıncılardaydı. Gameforge Client'ten önce başka yayıncılar kullanmıştı. Metin ikinin kendi launcher'ı vardı. Ya da client'i diyeyim, bu şekilde açılan. Ondan önce Metin iki direkt kendi ham haliyle mi çalışıyordu? Bu benim yani çocukluğumu geçirdiğim oyun. Bu aralar biraz merak saldım ve tekrardan oynuyorum ara sıra. Evet, oyun kuruldu şu anda. Ee, şimdi burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt oyna diyerek oyunu başlatabiliriz. Hatta diyelim kurulum bu kadar basit zaten. Oyna diyorum ve hemen oyunu açacaktır yüksek ihtimalle. Ee, geliyor mu size ama tam ekran gelirse size gözükmeyebilir. Ben ona göre onu bir pencere moduna alabilirim.
Tam ekran geldi. Size gözükecek mi? Gözüküyor. Çok güzel. Süper. Oyun açılıyor. Buraları E S C'ye basarak geçebiliriz. Tabii ve oyunu. Evet, oyunun ana menüsü açıldı. Az önce oyunun sesi inanılmaz yüksekti ve sizde de yüksek ihtimalle öyle olacaktır. Oyunu ilk kurduğunuz anda inanılmaz yüksek bir sesle karşılayacak oyun sizi. Ee, o müzik sesini ilk başta oyuna girmeden direkt, e, kıs-, kısamıyorsunuz. Maalesef ki oyuna giriş yapmanız lazım. İşte karakter oluşturmanız, bayrak seçmeniz falan filan lazım. Ama hemen burada oyunun mü-, sesini kısmak için, e, o an çok rahatsız ettiyse herkes sizi, Windows'a dönüyoruz. Hemen geldi mi? Geldi. Buradan, e, sağ altta ses simgesi vardır. Daha Windows on birden daha önceki sürümleri kullanıyorsunuz, gene vardır. Ona sağ tıklıyor, tıklayarak da gelebiliyor. Sağ tıkladığınız zaman ses karıştırıcısı mı ne olması lazım önceki Windows sürümlerinde? Ses karıştırıcısı olması lazım. Windows on birde buradan tıklıyoruz. Burada aşağı tarafta ses düzeyi karıştırıcısı var. Ee, tekrardan göstereyim. Buraya tıklıyoruz bir kere. Burada hemen sesin a-, yanında şu ses çıkışı seçin var. Buna tıklıyoruz. Burada çıkışla beraber altta ses düzeyi karıştırıcısında Metin ikinin simgesi var zaten. Şunu şöyle kısabilirsiniz isterseniz. Ben şimdi oyunun ayarlarından zaten kıstım için buradan tekrardan kısmıyorum. İlk başta çok rahatsız ederse buradan kısın. Sonra oyuna girdiğiniz zaman zaten oyunun ayarlarından, e, kısarsınız. E, bu da böyle bir bilgi olsun. Ben ona dokunmadım. Şöyle tekrardan oyunun şimdi e, ana menüsünü açıp burada da bahsedeceğim şeyler var bilmiyorsanız eğer ki. Şu anda oyunda kapalı olan sunucular var. Şu turuncu ünlem şeklinde gözüken sunuculara eğer ki yeni bir hesap açtıysanız giremiyorsunuz ama eski bir hesabınız varsa girebilirsiniz tabii ki. Yani yeni hesaplar bu sunuculara giremiyor. Onun yanında özel olan diye sunucular var. Bunların tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Fakat tahminime göre etkinlik sunucuları bunlar. Özel sunucularda sürekli etkinlik oluyor. Yüksek ihtimalle de öyle. E, oyuna en son eklenen sunucu bildiğim kadarıyla Ruby. E, özel sunucu, yani etkinlik sunucusu ve Bahar var. Bu yüksek ihtimalle orijinal Metin iki sunucusu. Etkinlik falan yok diyebiliyorum. Emerald ve Cumhuriyet sunucuların ne olduğunu, simgelerin neden farklı olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ben Ruby Charon'da oynuyordum. Ruby Charon bu arada oyuna daha yeni geldi bu özellikler. Ee, Ruby Charon ücretli bir sunucu. Yani para verip girmeniz lazım ve inan, hiçbir şekilde hile mile yok. Oyunda çok fazla hile dönüyor tabii ki bildiğiniz üzere. E, ama bu sunucu paralı olduğu için çoğu kişi hile falan yapmıyor. Görüyorsanız da zaten bildirin. Yüksek ihtimalle hemen banlanır kendisi. Siz böyle birazcık daha e, girebileceğiniz etkinlik sunucusu falan arıyorsanız şu yukarıdaki sunuculara bakabilirsiniz. Bunları bir araştırın. Bunlar kimisi geçici, geçici sunucu, kimisi farklı tür bir sunucu. Bunları araştırmanız, bakmanız lazım. Orijinal Metin iki oynayacağım diyorsanız da e, Barbaros, Dandanakan ya da arkadaşlara girebilirsiniz. Ya da en son eklenen Bahar'a girebilirsiniz. Orijinal Metin iki dediğimde gene buralarda etkinlik yok sadece diyebiliyorum. Yani simya falan vardır. Oyuna yeni eklenen şeyler vardır diyebiliyorum. E, buradan sunucunuzu seçiyorsunuz. İnternetten araştırın. Ona göre siz belirleyin. Sunucu seçtikten sonra C H var. Farklı kanallar var yani aynı sunucunun. Buradan farklı kanallara girebiliyorsunuz. Örneğin mesela bir C H'de bulamadığınız bir boss vardır. Diğer C H'de vardır gibisinden. Bunlar da aynı sunucunun farklı kanalları.
farklı, nasıl diyeyim, farklı dünyaları diyebiliriz aynı sunucunun. Ee, yani aynı haritalar, aynı yerler ama farklı kanallar. Zaten oyunu e, bilenler yüksek ihtimalle biliyordur bunları. Ben hiç bilmeyenler için kısa bir özet olsun diye anlattım. E, bir de son bir bilgi vereyim. E, şimdi sunucuya tıklayıp biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi C H'ler dolu olarak gözüküyor. Şöyle birazcık gezerseniz bakın C'ye tıkladığım zaman daha C, C H'lerin bilgisi gelmiyor. Bilinmeyen diyor. Bir C H mesela e, dolu diyelim. Mesela Ruby Charon'da şu an bütün sunu C H'ler dolu. Bakın bekleyelim mesela. E, şu bilinmeyenler şimdi doluya dönecek. Kırmızı renge dön- dönecek. Eğer ki doluysa mesela dolu, ben gir dedim. Bu kanal dolu, lütfen başka bir kanal seçin diyor. Ama şöyle tıklayıp daha bilinmeyendeyken tamam dersem e, bu sunucuya girecektir. Şimdi de göreceksiniz zaten. Sunucuya bağlanıyor. Sunucuya bağlandı ve giriş işlemi yapılıyor dedi. Ve girdik. Gördüğünüz gibi. E, bu da böyle bir bilgi olsun. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Benim size anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Maddi destek olmak isterseniz Eğitici T V'ye katılabilirsiniz ya da süper teşekkürlerle e, destek olabilirsiniz. YouTube'un sunduğu e, maddi destek yollarından destek olabilirsiniz isterseniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.